Buza gelen yok gibi ama hadi neyse. Ama birini gördüm. Nereye? Tamam. Su yerine iniyor. Şuraya gelin. Aha. Bir şey gördüm ama. Güzel bir silah ver. E S S olmaz. S on iki zaten olmaz. Ver şunu. Adam yok herhalde ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hızlı loot yapacağım, çıkacağım buradan. Neyse, adamlara doğru. Aha. Nerede lan? Vallahi adam vardı. Ha, gidiyor. Gideceğim ona, gideceğim.
Enemy.
Abi işte.
Enemy down.
Ama sağda araba vardı bu arada, gördüm. Aha, yolda. Oo, yok yok. Şunu bir alabilirsem. Gel buraya oğlum.
Enemy down.
Direkt bitireceğim. Loot'una bakmam lazım. Loot'um kötü çünkü. Uzatılmış falan da yok. Allah belanı vermesin. Ben geldim. Önce bir yerlerini tespit etmem lazım. Bu ne lan?
Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Çok küçük gösteriyorsun ya. Biri geldi.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Şu botları alalım.
Enemy. Enemy down.
Bot kilimi çaldı değil mi benim? Boost'u fullleyeceğim, basacağım. Hadi bismillah.
Enemy. Enemy down.
Stadyumda da vardı. Gördün mü? Yok. Dur dur, vurmayın vurmayın dur.
Enemy.
Oğlum sen nereden çıktın lan?
Enemy down.
Zaten ses de kasmıyorum. Şunun bir lootuna bakayım. Ver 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 ver. Tam yeter. Buggy'yi niye almadım ki?
Enemy. Enemy down.
Bak, şu evlerde adam vardır bence. Drop'a bakmam lazım. Tepe boş. Evler boş gibi. Şurada bir alev gördüm bak. Bu tepe benim için çok iyi. Bomba da yok ki.
Enemy. Enemy down.
Tamam.
Enemy. Enemy down.
Bir yerden kafayı yiyeceğiz ama.
Gidiyormuş gibi yapacağım. Ee? Abicim. Abi yok böyle bir. Evet, ben geldim. İçeridesin değil mi? Hadi oğlum. Çok güzel win.
Enemy down.
Temiz win.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. on beş yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep bozlu. Bugün de üstümde duvarlı kafam.